Merhaba arkadaşlar. Bir bilim dergisinde yer alan evrendeki tüm varlıklarda maksimum dağılma ve minimum enerji yönelişi vardır ifadesi dikkatimi çekti. Ve bu bilimsel ifadeyi biraz araştırmaya ve yorumlamaya çalıştım. Düşündüm de taşların bir araya gelerek bir bina oluşturması veya mutfağın köşesinde duran çaydanlığın kendi kendine ısınıp kaynaması doğal olarak olanaksızdır. Zaten fiziğin temel kanunu olan termodinamiğin ikinci prensibi yani entropi kanunu bunların asla kendi kendine mümkün olamayacağını bize söyler. İsterseniz nedir bu entropi kanunu? Kısaca bir göz atalım. Entropi basitçe maksimum düzensizlik ve minimum enerji olarak ifade edilir. Termodinamiğin ikinci kanunu ise entropinin sürekli arttığını, yani madde ve enerjinin hep dağılmaya meyilli olduğunu ifade eder. Bunu bir örnekle izah edelim. Elinizde bir parfüm şişesini tuttuğunuzu farz edin. Kapağını açtığınızda parfüm kokusunu veren moleküllerin odaya hızla yayıldığını ve zamanla şişenin tamamen boşaldığını görürsünüz. Fakat sonradan ne kadar beklerseniz bekleyin, asla o moleküller hep birlikte o şişeye tekrar geri dönmezler. Dağılan molekülleri teker teker toplayıp şişeye doldurmak veya şişesiz bir ortamda tutabilmek için ise inanılmaz bir güce sahip olmanız gerekir. Anlattığım bu örnek maksimum düzensizliğe meyilli olmayı anlatıyordu. Entropinin varlıkların minimum enerjiye yönelme eğilimine gelince, sıcak bir yemek kabı ne kadar iyi izole edilirse edilsin zamanla soğur. Isıyı bir yerde tutmak oldukça zordur. Minimum enerji prensibine göre ise hep sıcak yerden soğuk yere doğru bir akış vardır. Bu o kadar güçlü bir eğilimdir ki gerçek dünyada ısı ne kadar hapsedilmeye çalışılırsa çalışılsın o bir yolunu bulur ve dışarı dağılır. Bunun tersi ise asla kendi kendine olamaz. Yani odadaki ısı toplanıp yemek kabındaki yemeği pişirmez. İşte bu entropik gerçekten dolayıdır ki binalar zamanla eskir, yıkılır, yıldızlar ölür ve söner. Her canlı ölümü mutlaka ama mutlaka tadar. Kâinatın kendisi de kalbindeki bu en temel kanuna göre mutlaka sonludur ve bir gün termal ölümü gerçekleşecektir. Böylece evrendeki tüm hareket duracaktır. Şimdi gelelim en ilginç meseleye. Madem üç beş atom bir araya gelip kendi kendilerine bir şişenin içinde toplanamıyorlar, nasıl olur da canlı bir bedende sayısız atomlar bir araya gelip o canlıyı oluşturabilirler? Mesela ortalama bir insan vücudunda yaklaşık yedi oktilyon, yani yedi sayısının yanına sıfır koyun, işte o kadar atom vardır.
Yirmi yedi tane.
Bu atomlar sadece bir yerde bir araya gelip bir yığıntı oluşturmuyor. Her biri kendine has ortamda durarak birçok vazifeyle görevli bir şekilde ilmik ilmik işlenmiş, konuşan, düşünen inanılmaz değerli insan vücudunu meydana getiriyorlar. Bir de siz anne karnında bu oluşumun ilk anlarını düşünün. Tüm entropik meyillere zıt şekilde kan pıhtısından başlayarak tam bir insan vücuduna doğru adım adım yaratmanın o muhteşem gösterisini gözünüzün önüne getirin.
Bu arada şunu da söyleyelim. Canlı bir bedende sadece atomlar değil, ısı da tutulur. Isı dışarı hep kaçtığı halde beden sıcaklığı hep belli değer aralığında seyreder. Ne zaman ki ölüm gerçekleşir, ısı vücudu ebediyen terk eder. Atomlar birbirinden kaçışır ve dünyanın dört bir yanına doğru dağılırlar. Evet, bir bölgede etrafa rastgele dağılmış ağaçların yerine düzgün çizgi üzerine yerleşmiş bakımlı ağaçlar gördüğümüzü düşünelim. Entropi kuralına göre bunun akıl sahibi insanlar tarafından bilinçli yapıldığını söylememiz gerekir. Entropik eğilime ters bu kadar basit bir dizayn bile akılsız olmuyorsa, şu pırıl pırıl yıldızlarıyla kat kat sema, iç içe hassas dengelerle kurulmuş ekosistemler, gezen, dolaşan çeşit çeşit hayvanlar veya çiçek açmış gülümseyen ağaçlar, yani muhteşem yeryüzü nasıl olur da kendi kendine olabilir? Belli ki sonsuz bir bilgi ve program var. Evrenimiz nihayetsiz bir güç ve kudretle yapılıp ayakta tutuluyor. Evet arkadaşlar, evrende her zaman geçerli olan dağılma, çürüme ve enerji yitirme eğilimi bilimsel bir gerçektir. Buna rağmen kendilerine verilen bir süre içerisinde dağılmayan, bozulmayan ve enerjisini koruyan tüm varlıklar bize neler fısıldıyor? Ne dersiniz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve lütfen sevgiyle kalın değerli arkadaşlar.